Merhaba herkese. Sadece yirmi dakika. İş öncesi yoga pratiğine hoş geldiniz. Benden yoğun istek var yirmi dakika pratiklerin gerçekten çok iyi olduğuna. Hemen başlayalım istiyorum. Eller dizler üzerine gelin ve masa pozisyonunda nefes almaya başlayın. Eller omuzların, dizler kalçanın altında. Nefes al, yukarıya doğru bak. Oturma kemiklerini yukarıya doğru gönder. Nefes ver, çeneyi yaklaştır göğüs kafesine. Havanın hepsini çıkar ciğerden. Nefes al, tekrar yukarıya doğru. Ver içeriye. Hareketin kuyruk sokumundan, kalçadan başlamasına özen göster. Hareketi iyice yavaşlat. Nefes alışını yavaşlat. Nefes ver, tekrar yuvarla. Yuvarla sırtı, çeneyi yaklaştır. Bunu üçü yapmış olduk. Masa pozisyonuna gel. Daha yeni kalktığını düşünüyorum. İlk kalktığımızda şöyle bir hareket etmek ister beden. Değil mi? Şöyle daireyle hem bilekleri, karnı, sırtı hissedelim. Bu ikinci dairemiz. Daireyi geniş tutabiliriz. Evet, yönünü değiştir. Çok güzel. Masa pozisyonuna geri gel. Ayak önlerini mindere doğru it. Dizlerini kaldır. Kalbe doğru bak. Hafif yuvarla sırtını. Kuyruk sokumunu öne doğru it. Ve yavaşça bırak. Mükemmel. Sağ bacağını uzat geriye. Nefes al. Dizini alnına doğru yaklaştır. Nefes ver. Tekrar uzaklaşsın. Uzaklaştığında minderin önüne doğru bak. Kol kaslarını kullan. Nefes ver. Tekrar getir. İki. Sonuncu geriye doğru uzat. Nefes ver içeri. Mükemmel. Masa pozisyonuna geri gel. Sol bacağını uzat. Nefes ver, yaklaştır. İki geriye. Yavaş hareket et. Nefes ver içeri. Son bir tane geri. Ve içeri. Güzel. Ayak parmaklarını takmanı istiyorum minderine. O küçük parmağı da <laughs> kaldırıp dokundur. Ağırlığını kalçaya, kalçayı topuklarına bırak. Okay? Ellerini birleştir. Şöyle bileklerimizi rahatlatalım. Hmm.
Yönünü değiştir. Şöyle salla. Nefes al, yukarıya doğru gönder kollarını. Ellerini birleştir. Kali mudra yapacağız. İşaret parmağı hariç diğer parmaklar kenetleniyor. Baş parmaklarımız ise şöyle bir X yaptılar. Sol baş parmak yukarıda. Sağda olabilir. Bazı ekoller öyle. Hiç fark etmez. Sol yukarıda benimkinde. Ben böyle daha güçlü hissediyorum. Parmak köklerim birbirine dokunuyor. İşaret parmağı yukarıda. Güzel. Burada nefes al. Nefes ver, daireye başla. Yani işaret parmağınla gökyüzünde yukarıda bir daire çiziyorsun. Biraz yavaşlayarak yap. Evet. Üçüncü oldu. Yönünü değiştiriyorum. Güzel. İki. Ve üç. Mükemmel. Yavaşça bırak ellerini. Ayakları rahatlatalım. Evet. Ayaklar birbirine önce. Sonra da mindere doğru silkeliyoruz. Ve rahatlıyor. Çok güzel. Aşağı bakan köpeğe gel. Kalçanı yukarıya al. Burundan nefes al. Şu ağzından bırak. İki tane daha yapmanı istiyorum böyle. Derin bir nefes al. Yavaşça ciğerlerini doldur. Ağzından bırak. Son al. Mükemmel. Sağ topuğunu yukarıya gönder. Sol topuğunu yere doğru it. Hafif dizim büküldü. Benim karnım bakın bacağın üstüne yaklaştı. Bu şekilde kalalım biraz. Güzel. Hadi değiştiriyoruz. Mükemmel. Ve bırak. Buradan Malasana'ya geleceğiz. Evet. Çömelme. Hemen hemen tüm pratiklerimde yaptığım hareketlerden biri. Kalçamı yavaşça aşağı aldım. Al, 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 al. Evet. Gerekirse topukların altına bir blok koy. Ellerini birleştir. Ellerin birbiriyle temas etsin. Ellerin birbirine temas ederken aynı zamanda itsin birbirine. Kalça birazcık daha açılıyor dışarıya doğru. Leğen kemiğini yere doğru ağırlaştır. Güzel. Omurgayı yukarıya doğru gönder. Burundan al, burundan ver. Birazdan niyet edeceğiz beraber. Ne niyeti? İşe gideceksiniz. Bir gün sizi bekliyor. Güzel bir gün sizi bekliyor. Yani neler yapmak istiyoruz bugün? Neler bekliyor bizi? Güzellikle, kolaylıkla geçsin gününüz. Şimdi burada şöyle bir biraz duraksa nefesinle buluştun. Güzel nefes alışverişine baktın. Bedenini izle. Nerelerde var biraz o? Hmm, bana ilgi göster denilen yerler neresi bedende? Güzel, başını ellerine doğru bırak, ellerine. Evet, belki burnun dokunacak parmaklarına dokunsun. Kalbine ne kadar yakın olduğunu hisset.
Evet, bu pozisyon ellerin birleşmesi hangi mudraydı? Anjali, merhaba anlamına geliyordu. Burada tüm varlığına bir merhaba de, güne yeni başlayan, evet, merhaba diyen varlığına, bedenine, özüne. Aynı zamanda dua için kullanılan bir hareket bu. Böyle çok istediğin, niyet ettiğin, arzuladığın bir şey. Onu böyle birkaç kere fısılda kendine. Nefes derin al. Ağzından bırak. Mükemmel. Şimdi elleri tekrar Kali Mudra'ya getirmeni istiyorum. Biraz önce yaptık daire yaparken. Nefes al, yukarıya doğru yüksel. Kollarını da yukarıya al. Nefes ver, kalçanı yavaşça nefes verişinle indir. İşaret parmağını da yere dokundur. Okey. Nefes alışında gökyüzü yukarıya uzanıyor. İşaret parmağı yukarıya. Bacak kasların aktif. Nefes verişinle yavaşça aşağı in. Şimdi yeri, toprağı hatırlıyoruz. Mükemmel. Hadi bir tane daha nefes al yukarı. Nefes ver, Malasana'ya geliyorum. Çömelme, squat pozisyonu ve aşağı doğru indi kalça. Şimdi yukarı yükselelim ve orada güzel bir daire yapalım. Nefes al, yukarı yüksel. Güzel, haydi daireye başlıyoruz. Sol, ön, yan, sağ ve geri. Evet, yönünü değiştir. Mükemmel. Çöz ellerini. Ayak parmakların karşı yöne baksın. Ayaklarını birleştir. Kollarını yukarıya doğru taşı. Ayaklar bir, sağ bileğini tut, sola doğru çek. Ayaklarına bakmaya devam et. Sağdan gelen o esnemeyi hisset. Nefes al, ortaya gel. Sol bileğini tut, sağa doğru çek. Yine ayaklara bakıyorum. Sabahın ilk saatleri. O yüzden öyle çok fazla derin hissedecek noktalara gelmeyin. Nefes al, tekrar gel ortaya. Kalçanı geriye al. Katlanma pozisyonu. Dizlerini yumuşat olabildiğince. Karnı yaklaştır bacak üstüne. Belin rahatlasın, baş rahat. Şöyle kollarını rahat bırak tamamen. Nefes al, karşı yöne bak. Nefes ver, sağ ayağını geriye gönder, dizini indir. Burada hafif geri ve öne doğru gidip gelmeleri yaparak kalçayı birazcık rahatlatıyorum. Çok güzel. Şimdi kalça tamamen rahat olsun. Ayak parmaklarını geride tak, dizini yükselt. Yukarı hamleye gel. Dirseklerin, evet, omuzların hizasında, el parmakların aralı. Güzel. Buradan nefes al, kollarını uzat yukarıya. Öndeki bacağı düz tut. Nefes ver, tekrar dizi yumuşat. Gerideki dizini indirirken dirseklerinde yine omuzların hizasına gelsin. İki tane daha yapıyoruz. Nefes al, yüksel.
Nefes ver aşağı. Alırken gökyüzünü hatırla, uza. Verirken yeri hatırla ve yavaşça ağırlaş. Güzel. Ellerini yerleştir. Aşağı bakan köpeğe gel. Aşağı bakan köpekte özgürce hareket et. Bu dalgalanma olabilir, kalçanı sağa sola hareket ettirmek olabilir. Lütfen hareket et burada. Ne istiyor bedenin bir bak. Güzel, dizlerini indir. Kalçayı olabildiğince rahat bırak, rahat. Masadan, evet, ayak önlerini getirebilirsin yere şimdiden. Kalçayı, leğen kemiğini, karın kaslarını tamamen gevşet. Bu boşluğa bırak. Güzel. Dizler şu an minderinde. Bunları, dizleri sıyırarak yukarı bakan köpeğe geliyoruz. Bedenin önünün esnediğini hisset. Kürek kemiklerinin arası biraz birbirine yaklaşsın. Ellerinle biraz daha yeri iterek uza. Dizlerini tekrar bırak. Ayak parmaklarını tak. Karşıya bakmaya devam et. Aşağı bakan köpek. Derin bir nefes al burundan. Bırak ağzından. Ellerine doğru bak. Sağ ayağını iki elin arasına taşı. Geride dizini indir. Kalçayı geriye ve öne hareket ettir. Aynı hareketleri burada sıralayacağız. Bu üçüncü, kalça rahat. Kaktüs elleri yapıyorum. Dirseklerim omuz hizasında. Geride ayak parmağı takılı. Nefes al, yüksel. Önde bacağını düzleştir. Geride topuğun yukarıda. İyice uzan gökyüzüne. Nefes ver. Ağırlaş. Dizini indir. Göğüs kafesini yukarı hafif taşı. İki. Gökyüzü. Yeryüzü. Son. Gökyüzü yukarı. Ve kalça aşağı yeryüzü. Çok iyi, ellerini yerleştir. Aşağı bakan köpeğe gel. Kalçayı sağa sola al. Topuklarını yukarı aşağı indir. Sabit kal, burundan al nefes. Ağzından bırak. Dizlerini indir. Masa pozisyonu, kalça olabildiğince rahat. Ayak önlerini koy minderine. Leğen kemiğini, kalçayı, karın kaslarını boşluğa bırak. Kollarına güç getir. Ayak önlerini it. Dizlerini sıyır yukarı bakan köpek. Derin bir nefes al burada. Nefes ver, dizlerini rahatlat. Kuyruk sokumunu geriye gönder. Masayı hatırla. Buradan aşağı bakan köpeğe gel. Baş rahat. Ellerinle minderi hisset. Ayaklarınla hisset. Ellerin minderin önünü ileriye, ayakların geriye itsin. Nefes al. Nefes ver.
Gel minderin önüne doğru. Yürü öne doğru. Ayaklar bir, karşı yöne bak. Katlanma pozu, başını bırak. Tamamen gevşe. Nefes al, yukarı uzan. Ellerini Kali Mudra'ya getir. Sağ dizini kendine doğru çek. Burada kal dengede. Kaslarını uyar. Güne hazırla. Kuyruk sokumunu topuğa doğru it. Karın kaslarını geriye. Ayak, sağ ayak fleksiyona gelsin. Diz kapaklarına doğru çek. Bacaklar aktif. Bu ayağını geriye gönder. Savaşçı üç. Dizler yumuşayabilir, burada kal. Uzatabildiğin kadar, düzleştirebildiğin kadar düzleştir. Say burada. üç, iki, bir. Önde dizini yumuşat, yavaşça yukarı hamleye gel. Gökyüzünü hatırla. Kalça yere doğru ağırlaşsın. Nefes al. Nefes ver, ikinci savaşçı. Geride ayak tabanı indi, önde eline bak. Nefes al. Nefes ver. Geride topuğunu yükselt. Ellerini yerleştir, aşağı bakan köpek. Burundan, ağzından bırak. Dizlerini indir masa. Kalçayı rahatlat. Yukarı bakan köpeğe geleceğiz. Yavaş hareket et. Yukarı bakan köpek. Dizler rahat. Masadan aşağı bakan köpek. Burundan al. Ağzından bırak. Sağ ayağını sağ baş parmağının yakınına getir. Geride ayak tabanını indir. Yan açı pozu, sol kolunu yukarıya al. Bedenin yanının esnediğini hisset. Bazen kolu öne doğru itmek daha yoğun bu açılımı hissettirir. Keşfet, bak. Avuç için yeri göstersin. Şimdi yerde el parmak uçları iyice itiyor ve bacağını düzleştirmeye çalışıyorsun. Tamamen düz olmayabilir. Tekrar yumuşa. Tekrar it. Ayak parmaklarını eğer bacağın düzleşiyorsa yukarıya doğru taşı. Son bir tane yumuşat. Geri gel yukarı, ayak parmakların. Gerideki ayağını öne taşı, katlanma pozu. Bacaklarına yaklaş. Evet. Ayakların arasına boşluk yarat. Adeleleri tut. Dirsekleri yanlara al. Burundan al nefes. Verdiğinde başını iyice yaklaştır. Rahatla. Nefesini dinle.
<sighs> Ara ara ağızdan bırakmak nefesi inanılmaz rahatlatıyor. Karşı yöne doğru bak ve yavaşça yukarı yüksel. Uzan yukarı. Ellerini birleştir kalbin önünde. Güzel. Kali Mudra'ya geliyoruz. Kollarını yukarıya doğru uzat. Sol bacağını yukarıya doğru getir. Burada kal. Kasları yakın kemiklere doğru it. Sol ayak parmakları dize doğru çekiliyor. Sağ dizi yumuşatabiliriz. Üçüncü savaşçı geriye gönder. Kal burada. Düzleştirebilirsen bacağını düzleştir. Üç, iki, bir. Önde dizini yumuşat. Gel yukarı. Evet, hamleye. Buradan ikinci savaşçı pozu. Geride ayak tabanı insin. Önde eline doğru bak. Sağ ele. Kal burada. Nefes al. Nefes ver. Mükemmel. Yavaşça ellerini indir. Aşağı bakan köpeğe gel. Dizleri indir masa. Leğen kemiğini yere ağırlaştır. Kalçan tamamen rahat, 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 rahat. Şimdi bacakları aktifleştir. Kollar aktif. Dizlerini sıyır, yukarı bakan köpek. Dizler rahat, masa. Parmaklarını tak, aşağı bakan köpek. Burundan al. Ağzından bırak. Sol ayak, sol elin baş parmağına yakın gelsin. Geride ayak tabanın iniyor. Yan açı, sağ kolunu yukarıya doğru al. Kolu ileriye uzatabiliriz. Avuç içi yeri gösteriyor. Sol el parmak uçları ya da avuç içi yerde. Öyle bir itiyorum ki kalçayı geriye gönderiyorum. Ve elimi ise öne doğru uzatıyorum. Yumuşuyor önde diz. Bacağın düzleştiyse ayak parmaklarını yukarı alarak uygulamaya çalış. Tekrar yumuşa. Son defa. Uzat. Yukarı bak. Esne ve hisset. Önde dizi yumuşat. Aşağı bakan köpeğe gel. Burundan al. Ağzından bırak. Bir daha al. Bırak. Dizlerini indir. Kalçayı topuklarına doğru taşı. Güzel. Ellerini birleştir. Çocukta duraksa.
Kalp atışın, nefesini gör. İyice ağırlaş. Mükemmel. Yavaşça yüksel. Bacaklarını uzat öne doğru. Kollarını yukarıya al. Kali Mudra. İyice yukarıya doğru git. Daire yap burada. Dairenin yönünü değiştir. Katlanma pozu, dizlerini yumuşat, öne doğru katlan. Nefes al, nefes ver. Bacaklarının altından kollarını geçirerek bacaklara sarılabilirsin. Kafanı rahat bırak. Günün ilk saatleri şöyle kalçayı hafif sağa sola doğru kaldırıp silkeleyebiliriz. Çok fazla pozla derinleşmeye çalışma. Nefesini izle. Güne hazırlayacak bu seni, değil mi? İş öncesi şöyle bir vücuduna sarılmak. Evet, ben buradayım, seni görüyorum, senin ihtiyaçlarını karşılayacağım demek aslında. Ya, nefes al burundan. Bırak ağzından. Çok güzel. Yavaşça şimdi sırt üstü uzanıyoruz. Uzan sırt üstü. Ayak tabanlarını yukarıya doğru al. Pozun adı neydi? Mutlu bebek. Ellerini bacaklarının arkasından dolayabilirsin. Yetişiyorsa ayaklarını al yanlardan. Mutlu bebek. Kalçayı yerde tut. Nefes al. Sırtında hisset havayı. Nefes ver. Şöyle sağa sola doğru silkelen. Çok güzel. Harika. Şimdi sağ dizini kendine doğru yaklaştır. Başını kaldır. Evet. Değiştirelim. Sol bacak. Dizin kendine doğru. Mükemmel. İki bacağını birden tutup yaklaştır. Ellerini yere al. Şöyle geriye ve öne doğru sırtını masajla. Yes. Sonuncuda ayakları başın arkasından geriye göndermeye çalış. Ya da dizlerin alnına yaklaşsın. Çok az kalacağız burada. Ve yavaşça in. Güzel. Dizleri karnına yaklaştırıp bu şekilde karında yakın tutmaya çalışarak sağa doğru bırak. Bakışını sola al. Bir elini karnına koy. Oraya doğru nefes aldığında genişlemeyi hisset.
Nefes ver. Nefes alışını dört saniyede almaya çalışarak al. Tut. Ve yine dört yavaşça ver. Biraz frenleyelim. Nefesi frenlersek ne oluyor? Gevşeme artıyor. Evet, o gevşemeyle beraber onarım başlıyor. Birazdan zaten koşturacaksınız. Şöyle bir nefesi burada bir gözlemlemek güzel. Hadi bir kere daha nefes al. Tut. iki, üç, dört, ver. iki, üç, dört. Şahane. Diğer yöne yavaşça bacaklar karnında. Merkezde belin rahat. Diğer yöne doğru bırakıyorsun. Kolların ikisi de zıt yöne gidebilir. Tek gidebilir. Evet. Dilersen yine elini karnına alabilirsin. Hadi burada yine dört alıyorum. Tut. Ver. Yavaşça frenle. Verişini frenle. İki. Al. Ver. Son. Tut. Son. Ver. Dört. Son. Mükemmel. Tekrar merkeze gel. Burada bir kalalım. Burada bir kal. Kollarını geriye doğru alabilirsin. Şöyle bacaklarını sağa sola. Bacakları yukarı, kolları yukarı. Şöyle güzel bir silkele. Silkele, silkele, silkele. Daha yeni belki de yataktan kalktın. Evet, silkele, silkele, silkele. Ve şöyle bir uzan. Uzan. Sadece yirmi dakika dedik. Evet, süremiz neredeyse doldu. Şimdi bırak bedenini. Bırak, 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 bırak. Şavasana'da uzun kalmayacağız fakat yaptığımız bu kısa çalışmanın ne kadar sizin şu an zihninize özellikle etkili olduğunu görün. Şöyle bir duraksama. Derin bir nefes al burada. Ver. Harika. Benimle aktığınız için teşekkür ediyorum. Şavasana'ya devam edebilirsiniz. Ya da yan dönerek şöyle elleri birleştirip şükranla, sevgiyle selamla kendini. Gün için ettiğin niyeti hatırla. Muhteşem bir gün olsun. Bir dahaki sefere görüşmek üzere. Namaste.